이렇게 할까? 아, 이렇게 이렇게. 살짝 들까? 됐, 됐나? 됐다 됐다 됐다. 자, 하나, 둘, 셋.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Konserin ikinci gününü de geride bıraktık. Kimler izledi? Bugün sinemadan yayın yapanları izlediğimiz için daha rahat gibi geldi bana. Tabii ki yakalanana kadar. Hapse gireceğiz yine. Kalite normal olarak daha düşüktü çünkü zorlu şartlar altında çekim yapıyordu onlar da. Çoğunuz konser aynı diye yakındı. Evet, konser aynı görünüyor ama değil. Paylaşılan linklerin hepsi canlıydı. Konserin bir konsepti olur ve tur boyunca kıyafetler ve şarkıların büyük çoğunluğu aynı olur. Bu nedenle size aynı gelebilir ancak çocukların konuşmalarını anlayabilseydik aynı olmadığını daha iyi kavrardık. Yarınki konser de benzer olacak. Dediğim gibi bu bir konser turu. Konsept değişmez. Bu yüzden size aynıymış gibi geliyor. Bugünkü Army Time şarkımız Young Forever'dı mesela. Favori şarkılarımdandır kendisi. Kısaca bugün konserde neler olduğundan bahsedelim mi? Öncelikle Jin ve bebeğine selam verin lütfen. Bu çocuktan tatlısı yok ya. Bir de Jimin var tabi. Yağmur yağmaya başladığında gökyüzüne bakarak diyor ki biri mi tükürüyor? Yağmur çiseleyince aynı tepkiyi ben de veriyorum. Nasıl belli benim kardeşim olduğu, kurban olsun ablası.
자, 여러분들 우중 콘서트 간만이다. 야, 오늘 얼마만이야 이거.
Bugün yerler çok kaygandı yağmur yüzünden. Çok fazla düşme tehlikesi atlattı benim bal peteğim. Burada da düştü ama o kadar profesyonel ki hemen topladı. Daha sonra Jungkook elini beline koyarak iyi mi diye kontrol etti. Çok seviyorum onları çok. Bu civciv yaklaşık bir buçuk ay önce apandisit ameliyatı oldu. İnanması güç değil mi? Size onun çok güçlü olduğunu söylemiştim. Nasıl güzel eğleniyor. Burada Namjoon onun yanaklarını sıkarken o kadar mutlu oldum ki tam da istediğim şeydi. Jungkook desen tam şebek. Konuşma sırasında Still With You ve Rain söyleyince kalbim tekledi. Dünkü konserden sonra gerçekten spora gitmiş. Tahminlerimiz doğruymuş. Namjoon da dedi hemen o insan değil diye. Katılıyorum sana Namu. Bu çocuk başka bir alemden. Jimin de Jungkook spora gittim deyince ben de on iki saat uyudum dedi. Oy kurban olsun ablası. Bunu duymak beni nasıl mutlu etti biliyor musun sen? Hele şu dövmesine bakın. Army'den elindeki gülü isteyen Jungkook. Onu bana vereceksin değil mi oğlum? Hani ben senin Rose ablanım ya. Yoongi burada düşünce yemin ederim yüreğim ağzıma geldi.
Dirseğini incitmiş bal peteğim. O zeminle kavga edesim var. İnşallah ciddi bir şekilde incinmemişlerdir ve hasta olmazlar. Gerçi o dirsek çıkmaz benim aklımdan kolay kolay. Yoongi'nin doğum günü için konser yüzünden düzgün bir şekilde hediye hazırlanmadığını ve bu yüzden sıradaki şarkıyı yani Blood Sweat Tears'i abisine armağan eden Jimin. Sen ne istiyorsun kalbimden? Burada abilerine aşkla bakan makneler. Siz tam olarak bensiniz. Yoongi Jimin'in de beşlik çakacak güya. Hiç kıpırdamadı vicdansız, kafasını ısırmak vardı ama neyse. Jimin'in yüzüğü düşmüş sahnede galiba. Taeyeon onu aldı, Jungkook'a verdi. Ben ise bu sahne karşısında beyaz ışığı gördüm ama son anda kendimi topladım. Hobi deseniz mahvetti beni. İnsan değil ateş topu izledim sahnede. Bu yedi deli çocuğun birkaç videosunu bırakıp şimdilik gidiyorum. Birinci gün gibi bugünün de tekrar linkini bulursam buraya bırakırım. Haydi yorumlara gelin, konser hakkında konuşalım. Sizi morluyorum.
박수 질러! 그렇습니다, 여러분들. 아, 이 회차입니다, 여러분들. 저는 뭐 사실 오늘 이렇게
Ding dong, call me on my phone, I see and I tell my ping pong. This yeah, get it, ladies, boom, I'm ready. Life's sweet as honey, yeah, just beat your chain like money. Disco all alone, I'm into that, I'm good to go, I'm down, you know I go.